Merhaba dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, lezzet dolu bir tarifle karşınızdayım. Sosisli milföy börek. Belki klişe olacak ama gerçekten çayınız demleninceye kadar hazırlayabileceğiniz pratiklikte harika bir börek. Şimdi bu pratik tarifin detaylarına geçeyim hemen. Öncelikle bir adet kapya biberim vardı. Sapını ve iç kısmını, çekirdekli kısmını temizledikten sonra minik minik doğruyorum arkadaşlar. 2 adet de yeşil biberim var. Onun da aynı şekilde ince şeritler haline ayırıp uzunlamasına, sonrasında da yine küçük küçük doğruyorum. Biberlerimi doğradıktan sonra bir karıştırma kabının içerisine alıyorum. Sonrasında yıkanıp temizlenmiş bir tutam maydanozum var. Onu da oldukça ince bir şekilde kıyıp biberlerimin üzerine alıyorum. Sonrasında gördüğünüz gibi 10 adet kokteyl sosis kullandım ben arkadaşlar. Ortadan ikiye böldüm. İnce ince doğradım. İkiye böldükten sonra. Bir de 50-60 gram kadar kaşar peynirim var. Onu da tavla zarı büyüklüğünde olacak şekilde küçük minik küpler halinde doğrayıp karışımın içerisine atıyorum. 2 adet orta boy domatesim var. Suyunu süzdürdükten sonra küçük küpler halinde onu da doğradım. Baharat olarak karabiber ve kırmızı toz biber kullandım. Birer çay kaşığı. Bir çay kaşığı da tuz ilave ettim. Şimdi bütün karışımın güzelce karıştırıyorum. Ki bütün baharatları sebzeyle, sosise eşit şekilde karışsın diye. İçimiz bu kadar basit arkadaşlar. Çok kolaylıkla hemen hazırlayabilirsiniz. Milföylerimi dolaptan bir 15-20 dakika önce çıkarıp yumuşamalarını sağladıktan sonra ilk milföyümü ortadan ikiye kesiyorum. Tam ortasına gelecek şekilde de 1,5 tatlı kaşığı kadar içimden koyuyorum. Evet, 1,5 tatlı kaşığı içten koyduktan sonra milföyümü, kare milföyümün bütün köşelerini ortada birleştirip kenarlarını da güzelce gördüğünüz gibi açılmaması için sıkıca kapatıyorum. Bu şekilde zarfa benzer bir görüntü oluştu arkadaşlar. İsterseniz üçgen de katlayabilirsiniz ama ben bu sefer bu şekilde katlamayı tercih ettim. Evet, bütün köşeleri ortada birleştiriyorum ve kenarlarını güzelce birbirine sabitliyorum. Burada tek dikkat etmemiz gereken şey milföylerin açılmaması için, ki benim piştiklerine birkaç tanesi açıldı. Ne kadar bastırsam da arkadaşlar. Güzelce kapatmak önemli.
Özellikle orta kısmını, kenar şeritleri şöyle gerekirse bir iki kez üzerinden geçerek sıkıca kapatmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz şekilde böreklerimizi zarf gibi hazırlıyorum arkadaşlar. Hızlıca diğer börekleri de sarmaya devam ediyorum. Çok kolay, gerçekten çok kolay. Hemen hazırlayabileceğiniz kadar basit ama bir o kadar da lezzetli bir tarif. Şimdi bütün böreklerin sarma işlemini bitirdikten sonra arkadaşlar, bir yumurtanın sarısını şöyle bir çırptıktan sonra böreklerimin üzerine bir fırça yardımıyla sürüyorum. Üzerlerine bir yemek kaşığı kadar susamım var. Şöyle gördüğünüz gibi 4 odacık gibi oluşuyor kapattığımızda böreklerimiz. Her bir odacığın üzerine gelecek şekilde ben susamlarını serptim. Susamlarımı serptikten sonra önceden ısıtılmış olan 180 derece fırınıma gönderiyorum böreklerimi. Yaklaşık bir 25-30 dakika arasında nar gibi kızarınca da böreklerimiz pişmiş demektir. Evet. Gördüğünüz gibi artık böreklerimiz pişti. Fırından çıkartıyorum. Size bahsettiğim gibi birkaç tanesinde ne kadar sıkıştırsam da açılmalar olmuş ama gerçekten o da hiç dert değil. Sonuçta lezzetine etki eden bir durum da değil. Nefis börekler artık hazır. Sosisli milföy böreğimiz artık gördüğünüz gibi hazır. Özellikle sıcacıkken yemenizi tavsiye ederim. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tariflerimi denerseniz görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Birlikte nice lezzet dolu tariflerde buluşmak ümidiyle sağlıcakla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.